Selam aleyküm. Henüz ilahiyat fakültesinden mezun olmamışken bir de kütüphanesinde şiir okumak istedim. Hatıra kalması için. İnşallah Sezai Karakoç'tan bir şiiri okuyacağım ve sizlerle paylaşacağım. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerin bir bakıma bu sürgünün bir süreyi bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasan da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime Uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği. Kuş tüyünden ve kuş sütünden ...geceler ve gündüzlerde. İnsanlığa anıt gibi yükselttiği... ...sevgili... ...en sevgili... ...ey sevgili... ...uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen... ...Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için... ...görüntülerden faydalandım. Salome'nin bel kısın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşıkarsın. Bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derine. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıca da, emirganda, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs. Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır. Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır? Yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünün geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili,